Canım. Şimdi eğer benden bu şekilde bir bebek aldınsa demek ki hüddam tombiş bebeğe sahip olmuşsun. Bu ne işe yarıyor? 2023-24 seneleri hüddam bebeğe çoğu insan sahip oldu. Ölüm büyüsünden bile kurtardı. Rahat doğum yapmak için, işte, evde huzur bulmak için. Bu size geliyor. Bir de kendisinde deri koruma var. Gizli saklı bir yerde saklayabilirsiniz. İlla da ortada olacak bir şey yok. Zaten torbada gönderiyorum. Torbasıyla saklarsınız. Şimdi sizin hayatınız, eğer evinizde birileri varsa saklamak isterseniz çok gizli bir yerinizde, hatta kimsenin bulamadığı eski ceketlerin astarında bile saklayabilirsiniz. Yeter ki bu sizde olsun. Bunun kendi grubu var ve bu grupta ben rızk açma, nasip açma, ilişki konularına yardımcı oluyorum. Bunun vasıtasıyla. Nasıl yapıyoruz? Diyelim ki bugün ben grupta paylaşacağım ve öncelikle ritüel veriyorum ki ritüeli buradan göresiniz. Duasını da grupta yazılı olarak paylaşıyorum. İlişkiniz yolunda gitmiyor. Tabii ki de eğer üzerinizde göz, nazar ve negatif varsa. Eline aldınız bu tombişi. İmkanınız varsa önünde bir mum yakın. Mumun eşliğinde daha güçlü enerji olur. Mum yoksa ocağın yanına yaklaştırın. Ocak sıcaklık olacak. Veya yanınızda bir tabak, tazda bir su koyun. Su, ateş sever bu enerjiler. Bunun üzerinde hüddam enerjisi var ve size hüddam ismi verilmiştir. Bunun ismi verilmiştir. Eğer tombiş bebeğiniz varsa, ismi yoksa benden özelden WhatsApp'tan yazın, isim isteyin. Şimdi bana odaklanın. Sadece tombiş bebeğe bakarak niyet edin. Bir haftalık niyete giriyoruz. Ne istiyorsunuz? Para mı istiyorsunuz? Aşk mı istiyorsunuz? Hadi söyleyin bakalım. Ben şimdi tombiş bebeğin ismini söylemeyeceğim. Bu herkese özel, sırlıdır. O yüzden söyleyin bakalım ne istiyorsunuz tombiş bebekten? Para mı, aşk mı? Aldınız elinize veya ekranda şu an beni izleyenler ve elinde olmayanlar elde edebilirler. Bana WhatsApp'tan yazıp randevu alıp kendini tanıtmak şartıyla. Ama danışanlarım randevusuz da bunu elde edebilir. Tombiş bebeğin yanında arınma gelecek, şifalandırma gelecek, nasip açma gelecek. Tamamen aşk ve para kapılarını açan materyaller gelecek. Bunlar çay, kahve, sabun, kilit, mum, tuz, şeker, ot, bu gibi şeylerle gelecek. Standart verdiğim çalışmaları göndereceğim ama tombiş bebeği eline aldın veya oradan baktın, para mı istiyorsun?
Para için duanı paylaşacağım. Ve bu duanı odaklanarak ne diyeceğim? Bir hafta içinde bana hiç beklemediğim yerden para gelsin. Enerjim yüksek olsun. Azimli olum. Çalışkanlığım yükselsin. Bedenimde, kanımda, canımda olan negatifler çözülsün niyetine gireceksin. Eline alıyorsun, elindeyse, elinde değilse sadece bakıyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun meleklerini çağırıyorum. Allah'ın yarattığı melek enerjileri, hüddam enerjilerini çağırıyorum. Ve niyet ediyorum. Benim tombişim veya Mayer'in tombişi bana ışık ver. Bana bolluk, bereket ver. Benim parayla ilgili sıkıntılarımın nedenini bana söyle. Bunu alacaksınız, yastığınızda saklayacaksınız ve niyet edeceksiniz. Kim beni para blokajına sokuyor? Kimin yüzünden, gözünden, nazarından bana kötü nefesiyle para blokajı getiriyor? Niyet edeceksin. Ve niyetinde Allah'ım her şeyi bilen, gören sensin. Bana da göster, bana da söyle. Ben de rüyada o kişinin yüzünü göreyim. Kimse o kişi, beğen atmayı unutmayın. Kimse o kişi ortaya çıksın, kendi yüzünü bana göstersin. Tombiş bebek rüyada onu yakalasın, bana göstersin. Ne kadar koruması varsa üstümdeki korumayla, deri hüddam korumayla onu yakıp yok ediyorum. Ne kadar azmi varsa, hırsı varsa, benimle uğraşı varsa onun üzerindeki o hırsı gömüyorum. Ne kadar çok bana karşı nefreti ve öfkesi varsa o nefreti sevgiye çeviriyorum. O öfkeni sakinleştiriyorum. Tombiş bebeğim, bana nefretle bakan, kin düşünen kim varsa kalbi sevgiyle dolsun. Bana karşı düşman değil dost gözükse de gerçek dosta dönüşsün diyeceksiniz. Evet, gerçek dosta dönüşsün. Çünkü eğer bakıyorsunuzsa düşmana geri çevirmeye yaptığınız olmuyor, olmuyor. Tabii ki de olacak, zamanı var. Ama yine de niyetlerinizde ışık gönderin, şifa gönderin. Sen benim kadersel yolumda bir ışık ol. Mayer'in elinden geldim veya Mayer'in elinde gördümse bana şifa ol. Oradan bana bir ışık gelsin. Kalp gözüm açılsın. Aydınlık bana doğru gelsin diyeceksin ve eğer çok inançlı olursan <clears throat> duru görün bile açılabilir. Bak, duru görün bile açılabilir. Yeter ki inan ve niyet et. Para bana gel, para beni sev, para benimle kal. Ben paranın peşinde koşmayayım, para benim peşimde koşsun. Ve söz veriyorum. Hayır yapacağım, kurban keseceğim, açları doyuracağım, sıkıntısı olanlara el tutacağım. Allah'ın bana verdiği mucize ve rızktan ihtiyacı olanlarla paylaşacağım. Söz veriyor musun?
Eğer söz veriyorsansa yaz bakalım ne kadar çok söz verip inanıyorsun. Ve hatta tombişi klip yapın. Yani ekran resmi alın. Ekran resmi alarak telefonunuzun hafızasında tutun. Gidip gelip bir hafta boyunca tombişle konuşun. Çünkü benim elimde olduğu için buna benim sözüm geçerli. Ben ruhsal aleme hükmeden bir yaranmış bir ruhum, saf bir ruhum ve bu ruhum ancak sizler için, beni sevenler, tanıyanlar ve tanımayıp sonradan tanıyıp da sevenler içindir. Ancak Rahman'ı düşünenler içindir. Ancak Allah'ı sevenler içindir. Asla ve asla hayatım boyunca şeytana kulluk etmem. Şeytana kulluk edenleri de hayatımda barındırmam. O yüzden şeytani duygularla gelmeyin. Rızk bereketin yükselişi aydınlıktan geçer, şifadan geçer. Söz veriyor musunuz? Tamam. O zaman söz veriyorum diye yaz. O zaman sözün andın olsun, ahdın olsun ve benim de sana sözüm olsun ki Hüddam sana gelecek. Bana gel, bana yardımcı ol. Bana gel, bana yardımcı ol. Amin. Aldım, kabul ettim diyenlere gitsin. Hadi söz verenler yazsın bakalım. Söz veriyor musunuz? Söz verirseniz size tombiş gelecek. Sizi sevecek, size değer verecek inşallah. Amin.